Merhaba arkadaşlar. Günlük hayatımızda sıkça kullandığımız ama yanlış telaffuz ettiğimiz kelimelere örneklerle dersimize devam ediyoruz. Panik yapmak veya panik olmak değil, paniğe kapılmak olacak. Yine aynı şekilde stres yapmak değil, strese girmek olacak. Diğer bir örneğimiz arkadaşlar, kahvaltı yapmak değil, kahvaltı etmek olacak. Diğer bir örneğimiz ise banyo yapmak değil, yıkanmak olacak. Bir başka örnekse resim yapmak değil, resmetmek veya resim çizmek şeklinde telaffuz edilmeli. Son örneğimiz ise arkadaşlar antrenman değil, antrenman şeklinde telaffuz etmeliyiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.